Merhaba arkadaşlar, selamünaleyküm herkese. Arkadaşlar, Avusturya'da yaşayan Onur Öztürk kardeşimiz annesi için, rahmetli Gülseren Öztürk annemiz için dua istemişti. Ekstradan bir de dedi ki abi ihtiyaç sahibi arkadaşlar, gençler çekiliş yapalım, kuş sahiplendirelim hayrına dedi arkadaşlar. Gülseren annemizi tekrar anıyoruz. Mekanı cennet bahçeleri olsun. Allah taksiratını affetsin. Mekanı Peygamber Efendimizin komşusu olsun. Cennet bahçelerinde, cennet havuzlarında, cennet ırmaklarında bülbüllerin, güvercinlerin eşliğinde zaman geçirsin diliyorum. Mekanı cennet bahçeleri olsun. Hep birlikte çekilişimizi sonuçlandıralım canlar. Sayfa yüklensin. İnternet çok kötü şu anda. Ahmet öbür odada oyun oynuyor. İnterneti çok pis kasıyor şu anda. İnternetimiz de şu anda çok kötü. Görüyorsunuz arkadaşlar. Sayfa açılmak bilmiyor. Yemin ederim şu internete iki yüz lira para veriyorum her ay. iki yüz lira para veriyorum. İnternetin haline bak. Şuna bak. Burada altyapı olmadığı için Turkcell Superbox kullanıyorum. Ama kötü havalarda falan, böyle sert havalarda, rüzgarlı havalarda falan adeta internetimiz çöp arkadaşlar. Şuraya bak, sayfa açılmak, açılmak bilmiyor. Vay arkadaş ya. Allahümme ya. Evet, sayfamız açıldı. Arkadaşlar, yorumları bekliyoruz şu anda. Evet, yorumlar da geldi. Arkadaşlar bakın, direkt bin dokuz yüz on tane yorum var. Videoya kritik yapmayacağım çünkü bıktım usandım arkadaşlar. Bakın altı bin üç yüz görüntülenme var. Sadece bin iki yüz beğeni var. Beğeni kad-, beğeni kadar yorum kadar beğeni gelmemiş arkadaşlar. Bakın yorum kadar beğeni yok. bin dokuz yüz on yorum var. Buraya giriyoruz. bin dokuz yüz on bir maksimum sayı dedi. Ş-, ra-, rastgele bir sayı belirle diyoruz. Kazanacak kişi bir kişi olacak. Arkadaşlar birkaç gün sonra kanalda yine çekiliş var.
Bilginiz olsun. Ee, benlik hiçbir şey yok. Teker teker sayacağız şimdi. Ya Allah ya Bismillah diyorum. Herkes şansına, bahtına, talihine boyun büksün diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar rastgele sayı hesaplama dört yüz on dört rakamını verdi. Şimdi hep birlikte dört yüz on dördüncü kişiye gidelim arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Mesela Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Adım Emircan Özkan, Esenyurt İstanbul'dan katılıyorum. Yaş on sekiz demiş. Emircan kardeşim gibi Allah rahmet eylesin demeyen, teşekkür etmeyen, rahmet okumayan kardeşimiz, mesela bir, bir kardeşimiz çekilişten çıktı değil mi? Onu kabul etmeyeceğim arkadaşlar. Bir üsttekini kabul edeceğim. Mesela bu arkadaşımız, ah burada örneği var. Eymen Gürleyen, yer Kırklareli, Lüleburgaz, yaş on iki. Bak Allah rahmet, Allah rahmet eylesin dememiş Eymen kardeşimiz. Ben özelden bunu söylemedim ama söylemek de gerekmiyor arkadaşlar. Kardeşimiz Avusturya'dan para gönderiyor, annesini hayırla yad edelim diye. Buraya Allah rızası için bir Allah rahmet eylesin deyin ya. Bakın Emircan kardeşimiz gibi. Mesela bu kardeşimiz çekilişten çıkmış dahi olsa bunu kabul etmeyeceğim. Bir üsttekini kabul edeceğim. Şimdiden söyleyeyim arkadaşlar. Güzel bir örnek oldu. Şimdi hep birlikte yüzde buluşalım. Canlar yüzüncü sırada Hüsamettin Gürsoy Ordu çekilişe katılıyorum demiş. Mesela Hüsamettin kardeşim de rahmet okumamış arkadaşlar. Veya unutmuş. Bu onun iyi veya kötü olduğu anlamına gelmez. Fakat bu ince nüansı, ince duyguyu düşünen arkadaşlar çekilişi kazanacak. Hep birlikte iki yüze gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar iki yüzüncü sırada Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Allah tüm şehit ailelerine sabır versin demiş. Doğukan Çıplak, Mersin Kazanlı. Doğukan kardeşim şimdi olmadı. İnşallah başka sefere. Hep birlikte üç yüze gidelim canlar. Hep birlikte üç yüze gidelim. Hep birlikte üç yüze gidelim. üç yüzüncü sırada Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Deniz Demirbilek, İzmir Kemalpaşa, Örnekköy, yaş on beş demiş. üç yüzüncü sırada İzmir Kemalpaşa'dan Deniz kardeşim katılmış ama olmadı. Hep birlikte dört yüze gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar dört yüzüncü sırada Beytullah Çiğiltepe, Allah rahmet eylesin katıldım yazmış. Beytullah kardeşim benden daha önce çekilişten çekiliş kazanmış bir arkadaşımızdı. Yanlış hatırlamıyorsam Yozgat'ta oturuyordu. Ona para göndermiştim ben. Kuşların yerine para göndermiştim. Kaça gidiyoruz arkadaşlar? dört yüz on dörde gidiyoruz. Hep birlikte tek tek sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Kimmiş arkadaşlar bakalım. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Halil İbrahim Saka, Çorum Merkez, yaş on dört demiş. Halil İbrahim kardeşim kazandı. Altına üstüne bakacağız. Aynı hesaptan birden fazla katılmış mı diye. Hemen üstünde de Halil İbrahim var ama başka bir hesap bu. Zaten kullanıcı e, profil resmi farklı. Yine şifayen bakıyorum. Halil İbrahim Saka bu hesaptan başka bir yerde de katılmış mı? Bakayım bir profil resmine. Mavi bir hastane işareti var arkadaşlar. Halil İbrahim Saka. Şifayen yukarı tarafa bakıyorum. Bakın burada da katılmış ama başka bir hesapla. Allah rahmet eylesin, Halil İbrahim Saka Çorum demiş. Arkadaşlar bu arkadaşımız e, işi bilen, çekiliş şartlarını, koşullarını bilen bir arkadaşa benziyor. Şifayen bir de alt tarafa bakıyorum şimdi. Aynı hesaptan birden fazla çekilişe katılım yapmış mı diye. Bakmak zorundayım. Başkasının hakkına geçmemek için. Bir hastane işareti arıyoruz arkadaşlar. Halil İbrahim Saka, H harfiyle oluşan bir profil. Arkadaşlar göremedim ben bir şey. Bayağı da aşağıya, aşağılara da indik, yukarılara da çıktık. Kardeşimiz Çorum'dan çekilişi kazandı. Allah rahmet eylesin de demiş. Teşekkür etmek bir erdemliktir. Yanıtla kardeşim hayırlı olsun. Kardeşim hayırlı olsun. Telini yazıyla yaz. Yazıyla yaz. Oyun kuşlarını e, rakamla değil de yazıyla yaz. Evet. Oyun kuşlarını Halil İbrahim kardeşim kazandı. beş tane oyun kuşu vardı yanlış hatırlamıyorsam. Tekrardan sabitleyeyim bunu da yukarı. Sabitle diyelim. Tamam. Tekrardan arkadaşlar bu hayır, bu çekilişi yapmamıza vesile olan Gülseren Öztürk annemize dua ediyoruz. Allah mekanını cennet eylesin diyoruz. Mekanı Peygamber Efendimizin komşusu olsun diyoruz. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz. Ne diyelim arkadaşlar? Allah razı olsun diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Allah rahmet eylesin diyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan bize bu imkanı sağlayan rahmetli Gülseren Öztürk annemize dua etmeyi unutmayalım. Herkes Allah'a emanet olsun. Bir iki gün sonra tekrardan kanalda çekiliş var arkadaşlar. Bir iki gün çok uzak değil arkadaşlar. Çok güzel kuşlar atacağım çekilişe. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.